Tantuni.
Tantuni mi?
Tantuni mi?
Hayır, tantuni.
Tantuni mi? Oo, tantuni güzel.
Gün içinde her yapsalar keşke.
Keşke.
Anladın mı? Şimdi yani bildiğimiz tavuk tavuk.
Evet, pilavı soğuk beğenmedin mi?
Pilavı beğenmedim, hayır.
Beğenme. Eti de beğenmedin yani tavuğu.
Yani etin pişme derecesi bence biraz daha pişebilirdi.
Kötü mü? Aa, Şükrü Bey de öyle dedi.
Biraz daha pişebilirdi.
Peki içindeki ürünler hakkında hiç yorum yapmadınız.
Bana iyi gibi geldi.
Bak şimdi ben
Tadına baktınız mı?
Evet, acısı
Peki.
baktım.
Yani içindeki
macısı nasıl,
Acısı
ürünler zaten sizin
sebzeleri?
Meksika
şu ana
Orada sıkıntı yok.
bu jülyen jülyen doğranan tavuk mu?
kadar.
Ben kendim evet doğradım ama tavuk kalçası olduğu için
Jülyen mi doğradın?
Hayır, burada hepsi jülyen değil zaten.
bir tarafıyla bir tarafı orantılı olmuyor.
But mu doğradın? Butla mı yaptın?
Evet, çünkü tavuk göğsü çok kuru olduğu için
Kuru, bravo.
He, but.
lezzetsiz.
Evet, bak onu doğru yapmışsın.
O yüzden tavuk
Bak but güzel. But döner
Evet,
kalçası
de butu.
tavuk göğsünden yapıyorlar, çok kuru oluyor.
kullandım. Çok fazla jülyene doğru hani doğramaya çalıştım ama çok jülyen
Yok. O yüzden sordum. Jülyen
Tavuk seçimin doğru.
oldu.
jülyen biraz biri büyük biri küçük olmuş da jülyen değil.
Olur o kadar. O kadar olur.
Normal kuşbaşı gibi olmuş.
Yani Mexican chicken olarak Mexican chicken. Evet, bütün malzemeleriyle acısı.
Evet, evet, evet.
Bu biraz acı olur. Acısını hissedersiniz.
Hissettim.
Yani sen tabii hassasiyetin var, ona bir şey diyemem ama acısı
Yo yo bayağı.
Acısı olması gerektiği gibi Zuhal Hanım.
olması gerektiği gibi.
Ona ben de katılıyorum.
Ama bence pişmesi de iyi ya Şahin.
Yani bence biraz daha pişebilirdi.
Daha ne kadar pişecekti Hülya? Güzel pişmemiş mi?
Ben lokum gibi pişmiş dedim.
Bence de çok yumuşacık pişmiş.
Gerçekten tavuk çok güzel pişmiş. Tabağın birkaç yerinden parça aldım ve her yerinden aldığım parça aynı derecede pişmişti.
Evet. Evet.
Evet, bence de.
Sosunun acılığı gayet güzel. Acıyı hissediyorum ve aşırı derecede ağzım yanmıyor. Gayet yerinde ve güzel bir acı.
Hı.
Meksika fasulyelerini tek tek yine tabağın farklı yerlerinden kestim. Baktım pişme dereceleri gayet iyi. Fasulyeler de mısırlar da gayet güzel pişmişler. Pilava gelirsem bulyon konusuna katılıyorum. Zaten şarküteri ürünlerini kullanmadığımı söylemiştim. Bulyon da benim için aynı kategoride. İçerisinde bulyon olmasını istemezdim. Ama pirinçler tane tane görünüyor. Ben bundan rahatsız olmadım. Garnitürleri kendiniz aldınız, haşladınız ve yaptınız.
Hı hı.
Evet, çok zor bir şey değil.
Haşladığım diğer garnitür.
Ne tane tane sayılır.
Havuç, bezelye gayet rahat pişebilecek ürünler.
Böyle tane tane mi saydım?
Yok yok.
Ama yine de bu konuda teşekkür ve tebrik ederim sizi.
Vallahi bir 8 gelir herhalde. Hepsini beğendi.
Hazır almak yerine kendiniz yapmayı tercih ettiğiniz için. Keşke bulyonu da böyle kullanmasaydınız.
Sen niye tek tek söylüyorsun? Hepsini birden söylesene.
Eline sağlık. Bana diyor ki nereden buluyorum bunları
Ben yapıyorum
Ya diyorsun ki
diyor.
böyle ya.
Ben mi buluyorum?
mısır çok güzel pişmiş. Lan mısır mısır.
Ay kendine gelince ben böyleyim diyorsun.
Öyle denir mi?
Bana gelince nereden buldunuz bunu mu
Mısır bu ya.
Ne güzel bıdır bıdır
oluyor?
Böyle diyoruz.
konuşuyor.
Allah Allah.
Mısır güzel pişmiş.
Tatlış tatlış konuşuyor.
Tavuk güzel pişmiş.
Sıkıldın mı?
Şurada pembiş pembiş duruyorum.
Ne tatlısı, şeker kız kendi.
Kızarmaya başladım yine.
Ya sen 40 yaşındasın. Ne pembişinden bahsediyorsun?
Niye 40 yaşında olunca pembe giymiyor muyum anlamadım.
Ya sen, ya bir saniye ya. Çünkü mü nedir ya?
Ben böyle yorum yapıyorum. Burada tansiyonum yükselir.
Öyle şeyler söylemiyoruz Sebahat. Ya şimdi 40 yaşında diye bir saniye.
Tamam özür dilerim ya. Ne 40?
Pembe giy,
He.
Rica ederim.
o 40 değil 39.
Özür dilediğiniz için teşekkür ederim ama bir daha
Tamam öyle sen bana dedin yani.
Onu geçelim.
duymak istemiyorum böyle bir şey.
Bir şey söyleyeceğim.
Tamam ben de senden duymak istemiyorum. Gözünü belertme.
Belertmiyor, gözleri büyükmüş.
Yanlış bir seçim oldu.
Hayır sen kaçırıyorsun.
Ne kaçırdım?
Dönüyor ya böyle bir daha duymak istemiyorum.
Ne var ki belertebilirim. Sinirlendiriyorsunuz beni. Gözünü belertiyorum.
Ayol sinirleneceksin tabii.
Sonra senin gözün belertmiş.
Allah Allah.
Yani yapmayın.
Bir şey söyleyeceğim.
Bizi tevekkeli mi karşılıklı oturtturdular?
Ailelik ediyorum ben size Sebahat Hanım. Ne yapabilirim?
Ben yapmadım. Bir şey diyeceğim.
Ne?
İnsan 40 yaşında pembe giyemez mi 39 yaşında?
Yarın da pembe giyip geliyorum.
Giy.
Ya
Finalde de pembe giyip
Saçını da iki tane yap.
istersen ne
geleceğim.
Saçını da buradan iki tane yap.
giyersen giy ya. Ben kıyafete bakmam, taşıyana bakarım, taşıyana.
Yaparım. Saçım uygun mudur? Peki şurada da birazcık sarılar var mesela.
Kıyafet taşınır. Ben sen diyorum ki hani tek tek diyorsun ya mısır nasıl pişmiş diyorum acaba onu düşünüyor. Hepsini beğendi.
Önemli değil mi sizce? Evet.
Salatayı da beğendim, bir 10 verirsin canım.
Beğendim. Beğendim. Ona ben karar veririm. Ona ben
Ha,
Ama salatayı hepiniz beğendiniz
karar veririm. Salata
Tamam ben tek
sadece Hülya.
güzeldi.
salata beğenmişim, o hepsini beğendi.
Bu arada ben yorumumu bitiremedim.
Tavuğu mavuğu
Bu
Sebahat
beğendi o.
arada bölüyorum ama Zuhal Hanım, porsiyonluk yapmadım.
Hanım araya girdiği için.
Kelepçeli kalıpta yaptım.
Şimdi, Hülya Hanım,
Bilginiz olsun.
Evet, kabaklı, bal kabaklı cheesecake.
farkındaysanız yemeklerin hepsi konserve.
Eline sağlık.
Hepsi konserve.
Ha, mısır konserve mi?
Yani hepsi konserve.
İşte tansiyonu
Bir sorun ona konservedir
Konserve mi?
yükseltince Sebahat Hanım ben o konserveyi
kesinlikle.
Ama şimdi
aradan
Yani
taze mısır nereden
taşırdım.
siz biraz
bulacak?
Bezelye haşlanmış mı?
önce tek tek gidip de yediniz ya.
Mısırın koçanıyla nasıl bulabilirdim ki?
Şimdi mevsimi değil, mısır konserve.
Hülya Hanım.
Aybüke Hanım tekrar rica edebilir miyiz?
Var mısır.
Hangilerini hazır kullandınız, hangilerini haşladınız?
Bir tek Meksika fasulyesiyle mısır hazır. Sebebi de tane koçan mısırımız yok.
Bulamazsınız.
Meksika'ya da gidip fasulye alamadım.
Evet, bu konuda haklısınız ama tercih de etmeyebilirdiniz.
Ama mısır var canım.
Aa, sen bir değiştin.
Mısır var.
Benim tanıdığım Sebahat Hanım bu değil.
Hayır ben ne yapayım canımı boğaz...
Güne gören değişiyor.
Sana demiyorum ya. Kız bak zehirli mantar. Ben
Deme öyle şey.
<laughs> Ay, ne zamandır duymamıştım.
Zehirli mantar deme.
Hayır mısır var.
Shiitake mantarı de.
Düdüklüye at 10 dakikada haşlanıyor.
Ama şimdi var mı taze mısır kalmadı benim bildiğim.
Ya dalından koparmıyoruz.
Peki donmuş mısır mı kullandı, konserve mi?
Yok, konserve.
Evet güzel.
Konserve.
Bezelyeleri donmuş aldım. Çünkü taneli o da bir tek onu bulabildim haşlayabilecek.
Pardon. Aa, kabuğundan çıkarmamış. Onu da hazır almış.
Neyi?
Bezelyeyi pazardan mı böyle kabuğundan mı çıkar?
Keşke alsaydım, burada ayıklardım.
Taze bezelye kalmadı. Nereden sen de çıkardın? Bezelye mi kaldı?
O da hazır gelmiş o zaman. Bana niye kızıyorsunuz ki?
Aralık ayında. Ne?
O da hazır gelmiş. Garnitür gelmiş.
Ne yapalım?
Baba yani o da garnitür, havuç garnitür, o garnitür, konserve garnitür, mısır garnitür.
Baba mı? Gürbüz sana bakın baba dedi.
Yedi bitirdi o beni zaten.
Dur daha başlamadınız siz.
<laughs>
Siz daha başlamadınız.
Menüde çok fazla hazır ürün kullanılmıştı. Yani başlangıcından tatlısına kadar çok fazla hazır ürüne yer vermiş Aybüke Hanım. Puanlama yaparken bunu dikkate alacağım tabii ki.
Bal kabağını kendin mi soydun?
Şöyle bal kabağını marketimizde olmadığı için kendim getirdim.
Soyulmuş aldım.
Bravo.
Streçli olarak soyulmuş satılıyordu. Yoksa evde kendim soyarım tabii ki.
Evet kız. Ben de her şeyimi getiriyorum vallahi ne yapayım.
Yani kazım.
Yani Aybüke Hanım'ın bugün zahmet ettiği tek şey yemeklerini korumak.
Soyulmuş almış.
Ya soymak 2 dakika, soyacakla üstüne
Bu kadar.
Sen de koruyorsun.
vuruyorsunuz, soyuluyor.
Soysaydınız keşke.
Hepiniz korudunuz
Yok.
Havuçları doğradım, onu da
yemeklerinizi.
O bal kabağı 2
Tamam, keşke
soyardım.
dakikada doğranmaz, soyulmaz yahu.
soysaydınız.
Çok sert.
Keşke soysaydınız yani.
Ya onu şeyle doğrusu testereyle.
Kabuğu çok kalındır, sert, zordur.
Ha, yapacak bir şey yok. Bileğine kovalan piste çıksın. Bu iş böyle.
O da doğru, yemiyor gerçi.
Niye bugün bir kadın tır kullanıyorsa, bugün bir kadın çıkıp da Kasaplık yapıp et soyuyorsa, et dövüyorsa o kadın her şeyi yapar.
Ya. Kadın her şeyi yapar. Yapar.
Özgüven istiyor bu işlere. Pısır pısır ben böyle şey sevmiyorum. Abi olmuş olmuş, olmamış olmamış, bitti. Allah Allah, salla başını al maaşını, öyle bir babam mı var? Oo, her şey devletten.
Baba mı? Sen çok baba diyorsun.
Hayır, öyle bir yer mi var?
Yok, öyle bir dünya yok.
75'i duyan kaçmış. 75 abi gelin de salın bana diyeyim, bu Tokat yöresi, bu Giresun, bu Ordu döktürün.
Ya yarın olsun ya, yarın olsun. Yarın olsun.
Olacak inşallah.
O kadar çok iddiada bulundunuz ki
Yarın ola hayır ola.
Ben bulunmadım, sen o iddiada bulundun.
gerçekten çok merak. O algıyı siz yarattınız ama.
Görürsünüz, gözünüzü doyuracağım dedi. Ben hiç dedim mi?
Bu algıyı siz yarattınız ama.
Görürsünüz.
Söylememiş olabilirsiniz ama ifadelerinizle bu algıyı yarattınız.
Canım ben bitireyim, sen konuş.
Tabii ki buyurun.
Bak ben duymuyorum ki. Diyorum ki ben hiç demedim. Ben şunu yap, sen dedin ki ben sizin gözünüzü doyuracağım. Ben hiç duydunuz mu dedim mi? Ben şöyle yapacağım, ben böyle yapacağım.
Ben dedim mi hatırlamıyorum bu arada.
Ben sadece bildiğimi yapacağım.
Tamam ama ifadeleriniz o kadar yüksek ki.
Tamam, sizin bizden beklentiniz çok yüksekti ya. Aynı beklentiyi size doğuruyorsunuz şu anda.
Tamam yapın. Yarın beni burada.
Diyorsunuz ya bana şu yöreyi mi getirdiniz, bu yöreyi mi getirdiniz?
Sebahat Hanım kazı getirdiniz
Şimdi genel olarak
He.
mi?
Efendim?
Kazı getirdiniz mi?
Geldi.
Yoldunuz mu?
kaz geldi.
Burada mı yolacaksınız?
Kazı şeyde tarladan tutacağım. Sen tavuğu yoldun ya, pişirdin ya.
Neyi?
Tavuğu yoldun ya, kazı burada
He.
Tövbe, tövbe yarabbim.
yolacağım ben. He he o.
Bezelyeleri ayıklayamadım ama siz bence bir kazı yolarsınız.
O kaz öyle gelmiyor ama o kazı kurutuyorlar.
Canım benim, o kaz geldi. Yo ben taze
Ben Kars'ta yedim.
O çiğ mi? Çiğ mi geliyor?
kesilen kaz kara ayağa değdi. Kesildi geldi, biliyorsun kazın derisi kalın olur.
Kar yedi. Evet, evet.
O araları delersin ete değmeden pişirmek için.
Hı. Evet.
Onu ben kendim tuzlayıp dolapta bekletiyorum.
Evet.
Çünkü ya boş ver, püf noktasını demiyorum.
Güzel şehirdir, Kars'a gidin. Hani harabelerini görün.
Kaz etini bir inceleyin.
Çok güzel şehir.
B12, C, B, E hepsi içinde.
Yumuşak Y, H, bütün vitaminler var.
Evet, şimdi onun suyunu dökmeyeceğim. Onun suyunu dolduracağım kavanoza, getirin çocuklara çorba yapın.
Sebahat Hanım 2,5 saatte yetişecek mi?
Mis.
Pardon?
2,5 saatte pişecek mi?
Onu ben bilirim.
İnşallah pişer.